Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü oyuncularımız, sevilen oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu Emanet dizisinde kamera arkası yepyeni görüntülerini bizlerle paylaştılar. Ve arkadaşlar, onların paylaşılan bu videosunda e, Halil İbrahim Ceyhan'ın konuşması ve Sıla Türkoğlu'nun aşk dolu bakması fanlarının gözünden kaçmamış ve onların birbirlerine olan bakışları, aşk dolu bakışları herkes tarafından çok sevildi ve e, herkes tarafından da alkışlandı. Arkadaşlar, bu da onu gösteriyor ki onlar sevgililer ve birbirlerini seviyorlar ve gördüğünüz gibi her bir zaman birbirlerinin yanından ayrılmayan ünlü çiftimiz yepyeni görüntülerini bizlerle paylaşıyorlar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Sağ olun.